Evet şimdi e, sesini kıstım. Daha rahat oynarız diye. Tamam kanki Türkçe. Neyse başlayalım şimdi. bin dokuz yüz kırk. İkinci Dünya Savaşı tüm Avrupa'yı Avrupa'yı kasıp kavuruyor. Norveç Almanya tarafından. Eh yani. İkinci Dünya Savaşı sona ermiş. Norveç özgürlüğüne kavuşmuş. Tüm ulus kutlama yapıyormuş. Tamam. beş yıl süren işgalden sonra Nazi işgalinin izleri temizlenebilir. Tamam kanki bunları direkt geç, bunları geç. üç yıl sonra bir çocuğu evlat ediniyorsun. Ya şeyden savaştan gelen bir çocuğu mu? Ya kıyamam. Tamam. Klaus'la ilgilendiğin için teşekkürler. Burada kalamaz. Karin'i evlat ediniyorum. Ya ne kadar tatlı bir kızmış lan. Şimdi. Kulaklık var bu arada. Bağırıyorum. Ne alaka bilmiyorum. Eve geldim. Hoş geldin. Merhaba. Liv ile eğlendiniz mi? Merhaba. Selam Karin. Liv sana iyi davrandım. Geç olur. Hadi sen yapma. Şimdi ne diyelim? Eve geldim. Sana iyi davrandım mı diyeyim? Evet. Çok eğlendik. Liv benim en iyi arkadaşım. Peki. Liv kim amına koyayım? Arkadaşı galiba. Tamam. Ormanda harika ürpertici görünümlü bir ağaç kütüğü bulduk. Orada bir hazine olabilir gibi duruyordu. Gerçek bir hazine. Sonra yağmur yağmaya başladı. Ama yine de hazinemizi koruduk. Ne kadar da cesursun ama geç oluyor. Ha, dinlemek istiyorum. Ve sonra ve sonra ve sonra ağaç kütüğünün boş olduğunu öğrendik. Ama belki troller daha sonra oraya birkaç hazine koyabilir. Bu yüzden sonra geri dönüp kontrol edeceğiz. Yağmura koşmak iyi bir fikir. Çok hoş görünüyor. <laughs> Diyor. Geç olmuş. Yo güneş var. Kız güneş battığında mı uyuyorsun? Mevcut zaman birimlerini harcayarak gün boyunca ilerleyin. Ya siktir et. Ama ama bunu görmelisin. Bak Liv yarınki doğum günüm için bana hediye verdi. Şimdi açabilir miyim? Çok hızlı olacağım. Ha, doğum gününü. Ben görmek istiyorum. Tamam aç. Merak ettim. Aç. Evet senin topun. Evet aynen. Mektup gelmiş. Hmm. Şimdi seni uyum, uyutayım da nasıl uyutacağım ki? Buraya mı gideceğiz dayı? He buna basacağım. Görmedim ha. Mahalle konseyi. Çiçeklerden çiçek yiyen bir kedi görüldü. He çiçekliklerden çiçek yiyen bir kedi görüldü. Kedinin sahibinin artık onu içeride tutmasını talep ediyoruz. He başlarım mahalle konseyi. Bir de bu kaldı. Hayır guys. Bu ne? Aa, yetişkin şeyler peki. Sen çalışma odasına gitmiyorsun değil mi? Gittiğinde... Tamam hadi sana banyo yaptırayım. Tamam. Anladım kanka, izledim videolarını. Yani şu, bu arada hepsini izlemedim yani. TikTok'ta falan, Zeynep'ten falan gördüğüm kadarıyla. Uy kız. Ben mi yıkayacağım seni? Neyse yıkarım ya kızım değil mi, ne olacak? Ay benim kızım. Ay çok tatlı arkadaşlar, şunun tipine bakın, hiç o gerizekalı korkunç bebek gibi çirkin bir şey değil. Kanka uyuyacağız ya. Evet. Yani sen mi bana söyleyeceksin yemek vakti olup olmadığını? Hadi ye hadi bunu ya. otuz saatte yiyeceksen alabilirsin. Aa geç oldu. Uyuyalım. Evet. Yalnız ben senin ebeveynim ve ben sana bunları söyleyeceğim. O yüzden boş yapma Karin. Gir şuraya. Üstünü değiştireceğiz ya. Evet.
Ne güzel hediyeler alacaksın, merak etme. Evet, çok eğlenceli. Söz sadece eğlenmeye odaklanmaya ne dersin? Neyse, uyuma vakti Karin. Tamam. İyi geceler. Ya üzüldün mü aşkım ya? Uf. Üzülme üzülme. Burası benim çalışma odam. Mektuplar ve gazeteler zamanla birikebilir. Bir oturuşta çok sayıda okumak yalnızca bir birim zamana mal olur. Ya siktir et ya. Üf. Bu ne ya? Ay anladım kanki şu an ben de zaten. Ulusal yumurta üretimi düşüyor. Cık. Siktir git ya. Boş boş ayıracak şeylere vaktim yok. Ee, bekleyeceğiz mi? <laughs> Ne yapayım amına koyayım ben daha burada? Karin ile harika anlar. Ay Karin'imin bebekliği. <gasps> Kızıma bak kızıma. Oy annesi kurban olsun onu, kurban olsun. Aşkım benim ya. Göz, bir, bir şey söyleyeyim mi? Yemin ederim gözlerim yaşardı şu an. Gözlerim yaşardı. Demek ki gerçekten çocuğum olsa ileride. Nasıl severim. Günaydın aşkım. Tamam. Hadi yüzünü yıkayalım şimdi senin. Bugün benim doğum günüm, doğum günüm. Ay annesinin balı. Bütün gece zar zor uyudum. Artık yedi yaşındayım, yedi. Farklı görünüyor, görünüyor muyum? Vay canına Karin, bu sen misin? Neredeyse tanıyamıyordum. Vay canına büyüdüm. Ya çok tatlı. Yerim ya. Uf. Lim bana doğum günü mektubu göndermesi gerekiyor. Gidip bakabilir miyiz? Tabii ki de bakabiliriz anneciğim. Hemen bakalım. Doğum günün kutlu olsun. Orada olamadığım için üzgünüm. Okulun başlamasını sabırsızlıkla bekliyorum. Böylece her gün takılabileceğiz. Sen harikasın. Liv. Dün bir trole dokundum. Troll ne kız? Liv'den bir mektup geldi. Gerçekten bir trole dokunmuş. Keşke bugün ve her gün Liv ile oynayabilsem ama. Ya. Şutenhem'indeki teyzesini ziyarete gitti. O ne kız? Şehir herhalde. Hmm, keşke dün Liv'in hediyesini açmasaydım. Biliyorum. Bana verdiği topla oynayabilir miyiz lütfen? İçin mi? Tabii ki belki sonra. Hayır, şimdi olmaz karım. Evet, ben kızıma kıyamam hiçbir zaman, tamam mı? O yüzden her zaman kızımla... Yalnız bu ne kanka? üç yaşında mıyız? Sektirerek mi oynayacağız? yedi yaşında, yedi yaşında lan zaten. Peki şimdi ne yapıyoruz? Günü nasıl nasıl geçireceğinize karar verin. dört zaman dilimine bölünmüş günde yalnızca yedi zaman biriminiz var. Ev işlerini idare edin ve çocukla ilgilenin. Tamam da. Nereye gideceğim amına koyayım yani buradan? Dışarı nereden çıkılıyor? Biliyorsun e, annesi anneciğim e, pasta yaptığını söyledi. Ben de bir pastacıyım. Pastayı çok severim. Yetişkinler gibi bunun yerine lahana istediğine, istemediğine emin misin? E, ben niye lahana istesin amına koyayım? Tamam, hadi pencereye dokunalım. Ya benim kızım işte bu. Benim kız. Buraya mı gideceğiz? Kız bura bizim ev değil miydi? Pastam almam lazım. Bizim ev nerede amına koyayım? Ben üzgünüm, su birikintisinde, su birikintisinde oynuyorum ve üstüm kirlendi. Hiç sorun değil aşkım benim. Değiştiririz ya, bu güzel kıyafetlerinde güne duruyor. Çok daha iyi hissediyormuş benim prensesim. Allah'ım. Bir dahaki sefer dikkatli ol. Bu kadar endişeme gerek yoktu. Giysiler bazen kirlenir. Sorun değil. Uf, bunu duymak güzel. E, pasta yapma vakti geldi mi? Hadi. <laughs> Hadi anneciğim, kızıma, benim minik prensesime pasta hazırlayalım. Yemek pişirmek kolaydır. Sadece malzemelere dokunun. Tamam.
Hadi benim mis gibi. Ay kızıma bak kızıma. Bu çok eğlenceliydi. Tabii ki de eğlenceliydi. Hadi zamanımız geldi hadi. Hadi bakalım. İyi ki doğdun. Katrin dedi mi lan? Katrin iyi ki doğdun. Katrin. Ay çok tatlı arkadaşlar. Ben çok sevdim bu Katrin'i. Nefes kesilerek bana bir hediye almışsın. Ne olduğunu merak ediyorum. Aç bakalım kızım. Ne istediğimi unutmamışsın ya. Ne ettin? Önümüzdeki hafta. Ve tahmin et ne oldu? Önümüzdeki hafta okula başladı. Bunları kullanabilirsin. Sadece unutma. Pahalı. Pahalıydılar. Dikkat. Abi niye öyle diyeyim kızıma ya? Üf, boş ver pahalısını. Of evet benim prensesim en iyisini hak ediyor. Hediyem için çok teşekkürler. Bayıldım. Hadi şimdi bunları deneyelim. Çizimimle renklendirmeye yardımcı olabilirsin. Olabilirim aşkım. Olabilirim prensesim benim. Ha, böyle yapıyorsun. <gasps> Oy benim kızım resimde mi çizermiş. Çok eğlenceliydi. Evet. Yine kalemlerimi çok sevdim. Ee, biraz daha uyanık kalabilir miyim? Doğum günümün bitmesini istemiyorum. Bilemiyorum. Bence birinin yatağına ihtiyacı var. Uyumayabilirsin ama yorulursan daha hızlı uyursun. Evet öyle diyeyim. Evet haklısın. O zaman yatma vaktim geldi. Evet. Evet çok eğlenceliydi. Doğum günün güzel miydi? Evet. Keşke burada olabilseydi. Yalnız burada hiçbir bok yapmadık. Bir tek pasta falan yedik. Sence daha fazla hediye alır mıyım? Ee, sahip olduklarının kıymetini bilmez akırım. Hmm, muhtemelen hiç gücü. Hayır. Öyle diyeyim. Çocuğum pozitif olsun benim mini Katrin'im. Benim prensesim. Bana yatmadan önce bir hikaye okur musun? Ben de yarım saattir kitaba basıyorum. Evet öyle. Ay benim kızıma bak ya. Ay maşallah maşallah. Hadi teyzeleri bir maşallah. <laughs> Şimdi ne yapacağız? on dokuz Ağustos pazartesi. Nefesi kesilerek okul salı günü başlıyor. Evet. Heyecanlı mısın? Evet. İple çekiyorum diyor benim bebeğim. Hadi bakalım. Toplu oynayalım. Yalnız yanlışlıkla topa bastım. Yemek yiyelim. Her gün de bu var ya. Azıcık şundan yesin benim kızım. Hmm, yakında farklı yemekler yiyebilecek mi? Sürekli bunu diyor. Sıcak yemekler yemeye özledim. Ben de yakında iş bulacağım. Evet kızım. Umarım diyor. Pardon da. Başvurular işler çalışma odasına gidin ve gazeteye bakın. Kanki sen de şunu ye artık. Doydun mu? E bir tek bu kadar yemeğimiz mi var? Çok lezzetli. Bir ellerine sağlık bir bir şey. Kanki illa hepsini mi bitirmen lazım? Yeter. Bugün pazar olduğuna göre ormanı keşfetmeye ne dersin? Bugün pazar mı lan? Pazartesi değil mi lan bugün? Her zaman bir şeyler satılmak zorunda değilsin. Yemek bulabiliriz ki bu iyi. Çünkü ma- çünkü market pazar günleri her zaman kapalıdır. Tamam. Orman ve göl. Nereden gidiyoruz? Buradan mı? Ha, buraya basıyoruz. Şuradan gidiyoruz. Orman ve göl açılmış. Hadi ormana gidelim benim kızım. Tamam, malzemeler falan bulalım hadi. Oo. Sizi bulduk küçük yaban mersincikleri. Ya seni yerim, bir de kirlenmiş. Ağzını burnunu yırtacağım şimdi bu çocuğun, ısıracağım ya. Maşallah. <laughs> Kızıma bunu da alalım. Bunu da alalım. Keşke daha fazla şeyler alabilirsem be prensesim.
Kendine dev aynasında değil. Suda se- sektirmek için taşlara dokun. Tamam. Ve taşları alalım benim prensesim. Vuralım. Seksin hadi. Foş. Oh oh. E nerede göremiyoruz? Yapacağınız oyunu sikeyim sizin. Tövbe estağfurullah. Plop mu? Kız foştu ya az önce. <laughs> Ups. Oh oh. Aa hayır. Ha fış fış. Kanki tamam yeter hadi. Ya yeter, bir gören olacak zaten. Koskoca kadın gelmişim burada. Sen de taş atma oyunu oynuyorum amına koyayım. Arkadaşın da yok. Yalnız benim bir sevme bir zorbalama. Hayır çocuğuma aşığım. Yeter mi kanki hadi. Dayı eve gidelim eve. Ay buraya buradan da amına koyayım Allah kahretsin. Tamam şimdi ne yapıyoruz gerizekalı? Ay pardon canım kızım. Bunu giy ya. Aa akşam oldu. Ya da diğerini mi giysin aslında? Kanki başka kıyafetim mi yok? Neyse tamam bunlar güzel. Akşam oldu. Ha, ben bunlara bakmam lazımdı. Eski fabrikada daha fazla iş, iş- işçi ihtiyacımız var. Pazartesiden cumartesiye sabit bir iş. Başvuracağım. Yazmak için dokun. Tamam mektubu yollayayım. Kanki ben de çalışmak istiyorum artık ya. Kızıma bakmam için. İstemem. Yani, yani. Niye esniyorsun ki? He, artık uyuma vakti. Şey bugün çizim yapıyorum. Aklıma harika bir, fik- bir fikir geldi. Para kazanmamıza yardım edebilirim. Çizimlerimi satabiliriz. Böyle düşmemesin. Birinci çıkan koyayım. Bu çok haklı. Sana tek istediğim iyi bir olmaya devam et. Evet buna, bunu sevdim. Birbirimize yardım edebiliriz. Uyumadan önce bir hikaye olurdu. Zamanın var mı? Yatma saatini geçti. Çok geç oldu. Olmaz belki yarın. Hayır. Ama öyle demek istemiyorum. Ben kızıma her zaman okuyorum ki. Ay Karim bu ne, Allah cezanı vermesin senin ya. Ya uyan çabuk ya. Gerizekalı pis pis gelmiş ya. Öğlen gelip bununla oynayabileceğimi söyledi. Tamam. Kim bu? Ee, yirmi dört işe başlayın. Tamam. Tamam hadi. Şimdi seni bir ben bir... Evet fabrikada iş buldum. Ne iş bulabilirsin? Ne zamanmış? Çok hoş oldu. Tamam okulda çok başarılı olacağım. Sınıfımın en iyisi olacağım. Aferin. Aferin benim prensesime. Seni yıkayayım kanki. Bu da bu kadar pislik olmaz ya. Heh. Gel elimizi yüzümüzü de yıkayalım. Temizlenelim. Kıyafetlerini de banyo yaptım. Gerek kıyafetlerini giydim. Takıntılarım var. Üzgünüm. Bunu giy. Evet, söylemiştim. Güzel araştırdık. Aa gerçekten mi? Ay kızıma diksem çok güzel olur ya bir şeyler. Bu ne? Ha oyuncak yaptım ona. Biraz garip görünüyor. Ya senin ağzının ortasına şamarı bir çakarım. Liv komik biri. Tamam çık şuradan şimdi. Al sana şey kıyafet. Al bunu da al. Sana ee, sen sana mı gidiyorsun okula? Sen de eve gitsem. Yatağımı istiyorum. Bir dur amına koyayım ya. Üf.
Uyandığımda okulda bir kız olacağım. Okulun okulun nasıl olacağını merak ediyorum. Herkese iyi davranacağım. Aferin. Hayır. Sadece uslu bir kız ol. Uslu bir kız olmayacak benim kızım. Boş yapmayın. Kimse uslu olmak zorunda değil. Özellikle kızsa. Yeter artık bu kızlara işte dediğiniz şeyler. Olmaz belki yarın. Yani benim kızım tatlı peki her gün soruyor. Sonra kabul etmeyince de susuyor benim prensesim. yirmi bir Ağustos oldu. Haydi bakalım amına koyayım. Bugün büyük gün. Evet. Ee, evet öyle diyeyim. Gitme neredeyse. Hayır hayır değil değil değil. Gitmeyeceksin. Evet. Belki yakında okulda kitap markette bir tane görmüştüm. Gireceğiz bakalım okula başarılı olmasın. Seni bir yıkayayım dayı. Pis pis gelmiş. Uyuduğun halde nasıl kirleniyorsun ben anlamıyorum. Bir de kıyafetleri de yıkanıyor pasaklı. Yemek. Ay aşkım benim. Yemeğin mi? Heh, var var yemeği var. Kızımı yemeğini yaparım öyle gönderirim. O yüzden ben mükemmel bir anneyim. Kız şimdi değil ki. Önce kıyafetini değiştirmeliyim. Ee, nasıl giyeceksin dayı sen bunu? Ama giymen gerekiyor. Bu mu okul forması? E, giy. Giysene kızım şu formanı. Kız şunu giysene. Ay dokunmatiğini sikeyim seni. Tövbe estağfurullah. Hiçbir şey yapmadım kıyafetini. Herhalde okul kıyafeti. Buraya kadar geldiğin için teşekkür ederim. Okul çok büyük değil mi? Evet. Güçlü ol, kendine güven. Akıllısın sen. Şey sanırım oldukça zekiyim. Tabii ki de öylesin. Liv beni bekliyor. Hoşça kal. Hadi git bakalım. Ben de fabrikaya gideyim. Fazla mesai. Ya ama anlamıydı yani. Heh, ben geldim. Okuldaki ilk gün nasıldı? Okul tuhaftı ve hiç güzel değildi. Birkaç arkadaş edinmeye çalışıyorum ama herkes bana dik dik bakıp durdu ve benimle konuşmadı. Yanlış bir şey yapmadım onlar. Ne? Nasıl görmüş? Gerçekten çok kötüler. Eğlenceli olacağını söylemiştin ama olmadı. Yarın onların bu kadar kötü olmadığını izin vermesi korkunç. Eminim dandik kalkarsaydı. Bana haber verirsin değil mi? Tamam. Bana haber ver. Onların ağzının ort... Neyse şimdi ben sadece herkesin beni sevmesini istedim. Kötü davranmaya devam ederlerse onlarla konuşacağım. Böyle insanlar harcadığı zamanı değmez. Pes etme. Ne? Hayır. Hayır. Sorun değil. Lan ne sorun değil. Bana söyleyeceksin. Annenim ben senin. Kuduruk. Gir şimdi banyoya. Her gün ban okul kitabıma bakmak, bakmaya ederim. Ederim. Evet tabii ki. Hmm. Eğer Lin ve Pierre'ın bir tane elması olsaydı ve Lin Pierre elmasını verseydi Pierre'ın kaç elması olurdu? Ben anlamadım ki amına koyayım. Pierre'in iki... Tekrar dönebilir miyiz? Aslında şu anda bunun için zamanım yok. Pierre'in iki elması olurdu. Ya benimdeki matematik peki. Tabii oğlum yirmi aldık. Evet ben de öyle düşünmüştüm. Tamam sıradaki. Pierre'in elmalarından birini yerse... Bak şu an strese geldim. Oyunda bile matematik çözüyorum. Yeter ha. Pierre'in elmalarından birini yerse kaç elması kalır? Bir elması kalır. Bir. Peki kanka okuma yazmayı nereden söktün? Pierre'in annesi dört elma daha getirirse ve Pierre'in Lin'e tüm elmaları eşit bir şekilde paylaşmalarını söylerse o halde Pierre'in kaç elma vermeli? Bu. Pierre'in daha önce iki elması vardı. Bu yüzden eşit olmaz. Çok akıllısın. Senin ananı sikerim.
Orospu. Sen bana laf mı çekiyorsun? Salladım götümden. Bir daha senin matematik sorunu mu çözeceğim? Kaşar. Git kendi sorunu çöz. Ben oynamıyorum arkadaşlar oyunu. Sinirim bozuldu ya. Oğlum sıçarım senin ağzına bak. Dövemiyoruz mu bunu? Tövbe estağfurullah. Kes. Ay nasıl sinirimi bozdu şimdi bu velet benim. Sana yemek de vermiyorum. Bir kıyafetini değiş. Aynen. Kaşar seni. Orospu. Sana az bile yapıyorlar. Salladım. Am Tövbe estağfurullah. Ay ben niye çok küfür ettim? Ay sinirlendim ya. Kaşar. Bir daha senin matematik... Evet sana kötü davranacağım. Kötü davranacağım sana. Bir de çok akıllısın diyor bana. Yavşak. Okumam. Kesinlikle hayır diye bir cevap yok mu? Bunun ağzının ortasına çarpasım geldi. Kaşar. Eskort ya. Ay çok ayar oldum sana. Oyun moyun yok ya. Neyse tamam arkadaşlar, oraya siliyorum kafamdan şimdi. Diğer çocukların kitaplarını koyabilecekleri sırt çantaları var. Para harcamamız gereken çok tanıdıklarımız var. Dediğin gibi. Çok yakında sana bir sırt çantası alacağım. Gerçekten vay canına, umarım paramız yeter. Ya yeter ya. Kaç liraymış o sırt çantası? Alayım kızıma. Feda olsun. Bana çok akıllısın dedi. Taşak geçti benimle ama ben alırım gene. Sen siktir git okuluna hadi. Eee mektup gelmiş olabilir yarram. Sana mı geldi? Akıllısın diyor bana bir de bana. Sen de çok akıllısın. Kore'nin üzerinde bir çatışma. Umurumda mıydı peki? Sen çantaları. Tel. Evet. yirmi üç altmış dokuz. yirmi üç altmış dokuz. Hadi aşkım sen eve okula git. Tamam alayım hadi. Alayım be kızıma be. Canım feda olsun. Bu da ne? Bu bir sürpriz. Bu senin çantası mı? Evet öyle değil mi? Evet evet. Oğlum biz zaten almam gereken şeyi aldım. Niye bu kadar sevindin ki? Almışsın tıpkı söz verdiğin gibi. Çok teşekkür ederim. Bu mükemmel. İşte derslerimiz iyi değil de işte biraz da iyi bir yani. <laughs> Ay dur. Rica ederim. Dikkatli kullan. Söz veriyorum. Onu yırt, ağzını sıçacağım senin. Git okuluna. Kaşar git. Niye böyle şeyler diyorsun mesela çocuğuna? Çocuğun psikolojisi bunu kaldıracak mı peki? Ben gitmek istediğimden emin değilim ama orada olmalıyım. Yoksa Liv yapayalnız kalacak. Belki şimdi onlar gibi olduğum için çocuklar bana iyi davranır. Artık çok güzel bir sırt çantam var. Sence davranırlar mı? Hmm, evet, gösteriş yapmak için değil. Gösteriş yapmak yok. Ona gerçekten iyi bakacağım. Gitmeliyim. Hadi siktir git. Ha, bu tek mi gidiyor? Kız yedi yaşında çocuk okula tek mi gider? Fazla mesai yapmak istiyorum abi. Param yok ya. Nasıl bakacağım çocuğuma? Ama ama bugün bana kötü bir söz söyledi. Benim bir piç olduğumu söylediler. Çünkü gerçek bir ailem yokmuş. Hangi orospu evladı söyledi sana piç olduğunu? Gerçek bir ailen var. Tamam, babasız olabilirsin ama senin bir annen var yavrum. Sakın öyle düşünme. Bizim ailemiz onlarınkinden... Ay tırnağım cüzdanıma sıkıştı. Allah kahretmesin. üç metre tırnağım. <laughs> üç metre tırnağım cüzdanıma yapıştı. Çıkmıyor. Tam çıkardım. Bu onların kabalığı. Ailemiz biraz farklı ama farklı olmak kötü bir şey değil. Bu bir açıdan çok Nasıl? Bu bir açıdan yanlış. Biz harika bir aileyiz. Bu birçok açıdan. Evet. Aynı zamanda okumam da bok gibi. Yo, o gayet güzel okuyorum okulda falan ama şu an telefonda okurken. Onlarınkinden çok iyi daha bizim ailemiz. Baban yok. <laughs> Biz o aptallardan çok daha iyiyiz. Aynen öyleyiz. Ama hepsinin bir annesi ve babası var. Kimseye göre öğrenmemişler. Ailem kim bilmek istiyorum. Bana söz verdin. Büyüdüğümde bana söyleyeceğini söylemiştim ve bak artık büyüğüm. Neden? Neden bana piç dediler? Çünkü orospu onlar. Neden bilmiyorum. Bunu öğrenmek için endişelenmek için. Bu kelime sadece ebeveynlerin evde oldu, olmadığı anlamına geliyor ki. Bu doğru. Öyle diyeyim. Kardeşim sana eskisinden çok daha güveniyor. Sağ ol. Ama bu sana sataşmak için sebep değil. Evli değil milerdi? Onlar kimdi? Ya senin annen benim. Boş ver. Onlar seni siktir etti bıraktı. Gerçek ailem hakkında daha çok şey bilseydim lütfen söyle bana. Üf, e ben de yani. Bu iyi bir fikir değil. Hoş olmazsa bile daha fazlasını öğrenmeye çalışacağım. Bunun gibi sahip olduğum şeylere odaklanmak tamam. Söz ver. Öğreneceğine söz ver. Karin peki söz veririm. Karin. Lütfen söz vermesin. Peki söz veririm. Deneyeceğim. Sonunda ailemin kim olduğunu öğreneceğim. Ya senin ailen benim ben. İletişime geçeyim şu Karin orospusunun ailesiyle. Bana ne kadar taşak geçse de benimle. Gene kızım yani. Yıkan. Her gün yıkanacağız. Belki biraz oynayabilir miyiz? Oynayamayız. Senin neşelendireceğini biliyorum. Dışarı çıkmaya ne dersin? Güzel. Peki neden sevinmedin yarrağımın başı? Ha? Olmayan yer. <laughs> Kanka. Ne alaka şu an mesela? Biz dışarı çıkacaktık ya Allah belanı. Okul beklediğimden farklıymış. Diğer çocuklar düşündü. Evet, aynen aynen. He, he, orada olma sebebinin bir şeyler öğrenmek. Artık büyüdüğüme göre işler değişecek değil mi? Sen artık çocuksun. Bu gibi şeyler için endişelenmene gerek yok. Merak etme. Evet benim kızımın artık oldukça büyüdüm. Senin yanında olacağım. Seninle ilgileneceğim. Saçını okşa. Hı hı. Şey sanırım sen benden büyüksün. Oha! Ama ben, <laughs> yemin et ben senden büyük müyüm kanka, şakasın sen. Ama ben de seninle ilgilenebilirim. Yo, seni üzdüysem özür dilerim. Pardon da yani sen bok kadar boyunla benimle mi ilgileneceksin? Başka bir ebeveyne ihtiyacım yok. Sana sahibim. Sadece onlar hakkında bir şeyler bilmek güzel olurdu. Geç oluyor karın, uyu. Okuyorum. Tabii okuyayım hadi. Okuyayım da sus artık. Tamam. Hiçbirini okumuyorum bu arada. Şu çalışma odasına gelenler umurumda değil yani. Video çıksın şuraya da. Yeter bana. Yeter mi? D S yeni üretim malzemelerini aldınız. Şuraya gideceğim. Ya pardon da kanki. Ya nasıl yapılacak bu? Hiç almamışım ki. Aldım ya la. Allah belanı vermesin seni. Uyu. Uyan. Üf, tamam abi hiçbir olay yok. Ben ah çok açım. Selam. Fabrikada yeterli personel yok. Yeterli. Hmm. Tamam. Fazla mesai yapabilirim. Sen yemeğini ye. He, aynen. Geçen aldığımız böğürtlenleri ye. Ekmeğine sür. Ekmekle ye işte. Önce hazırlayayım ben sana yemeğini. Kanka niye bir üzülüyorum bir seviniyorum ben onu anlamadım. Örgüleri de on saattir bozulmadı ben anlamadım. <laughs> Ben bir bakalım. Çantam çok güzel aynen. Yalnız bir şey soracağım. Ne ben bir elimi yüzümü yıkayayım anne. Ben bir banyo yapayım. Banyo çok abartı da. Akşam yapılır banyo, siktir et banyoyu da hani. Ya yap. Geç kalmayacaksın Allah'ın belası.
Sen şuraya git, ben de buraya gideyim hadi. Para kazanıyorum lan. Oha ay dur. Fazla mesai yapıyorum. Kovulabilirim çünkü. Ee param yok mu daha fazla mesai yaptığım için ya bak. Evde yalnız olmaktan nefret ediyorum. Eve gelmene çok sevindim. Kes lan. Velet seni. Uykudan önce yapmamız gereken şeyler var Karin senle. Banyoya sokacağım seni. Yıkayacağım seni. Yemek yiyeceksin. Bu ne dayı? Ay uyu be Allah'ın. Kanki ama üstünü de değiş yani. Üstünü de değiştirmiyor. Of Allah'ın cezası. Uyu. Okuldan eve dönerken birkaç çubuk buldum. Götüne sok. Bir baksana belki bununla bir şeyler yapabiliriz. Bana yatmadan önce bir hikaye okur musun? Ee, yatma saatin geçti. Aa, iyi geceler öyleyse. Gününe bir kayıt eklendi. Kanka ama kaydını okumak istiyorum. Ay gördüm lan aslında. Dur dur. Ee, bir bok görmedik amına koyayım. Yok gününe bunu yazdı diyor da. Ya, ne okuyayım amına koyayım Güllü. Günaydın. Bu arada mesaide herhalde daha fazla para almıyorsun. Mahalle konseyi. Mahallede Almanca konuşulması konusunda çok sayıda şikayet aldık. Bu kabul edilmez ve derhal durdu. Pardon da yani. Türkçe konuşuyoruz. Kes sesini. Kız. Nereye kayboldun? Konuşacağım mı kız? Banyoya sokayım seni hadi sabah sabah. Çünkü ben salak ben değilim. Yani banyoya sok da bir de elini yüzünü yıkıyoruz. Giden insancıklar, onları odama asacağım. Asarsın hadi. Bundan ne yapalım? Önce sıçradığım için teşekkürler. Ama kanka hani ya okula geç kalmayacaksın. on gündür aynı kıyafeti giyiyorsun be kızım be. Ne pasaklı bir şeysin be. Ee, daha şimdi olay ne burada? Hadi. Eve döneceğim amına koyayım. Bir daha hiç uğraşamam. Ben geldim. Bugün herkes çok heyecanlıydı. Bay Solheim öğretmenimiz e, olması gerekiyordu. Ama çalışamıyor. Neden bilmiyorum. Bay Berg adında farklı bir öğretmen geldi. Nasıl biri olacağını merak ediyorum. Umarım bana Bay Hans'tan daha iyi davranır. Sırt çantam gerçekten çok güzel. Bok gibi bu arada sırt çantan. Diyeyim yani. Tamam artık şu kıyafetten kurtul kanka. Şunu giy. Oh sonunda be rahatladık. Ülkecek rahatladık. Yemeğin mi yok anneciğim? Olta mı yaptık sana? Ama arkadaşlar bu kız aç. Bu ne lan? Ailesinden mi? <gasps> Mektup yazmaya başladı. Annesiyle. Anneye yazalım hadi. Mektubu yollayayım. Anneciğim. Yatma vakti gelmedi kızım. Ama anneciğim açsın. Arkadaşlar bu kız aç. Geç oldu Karin. Arkadaşlar bu kız aç. Ben yemek almalıyım kızıma. Bu kız aç köpek gibi geziyor. Yemeğimiz yok. Açız. Dün iyi uyuyamadım. Bugün cumartesi, bugün okul yok. Yuppi. Tamam iyi geceler. Anneme gidelim. Geç olmayacağım. Hoşça kal. Ben de Allah'ın cezası şuradan yemek alayım. Of. Çokmuş arkadaşlar parası. Bir de kızıma tarak alayım ya. Süt yumurta alalım. Alalım.
Tamam tamam tamam. Eve dönelim. Ama ya işten alırsam. Eve döndüm. Livi'yle oynamak güzeldi. Oyun oynayabilir miyiz? Ee, evet hadi. Ee, kanka ama <laughs> yaşasın. Nereye gitmeliyiz mesela? Hani gidecek nere var ki? Nereye gidebiliyoruz ki? Ay hadi mantar toplayalım. Aç olmaktan iyidir amına koyayım. Açız köpek. Aç köpek kadar açız yani. Ee, şöyle kaldık evet. Eve geldik. Seni anneciğim. Anneciğim uyuma artık kızım ya. Uyuma anneciğim artık yeter ya. Gir şuraya şu yemeğini ye ya. Lan yemek nerede? Yemek. Amcık yemek nerede? Yemek aldık ya o kadar para verdim. Dünyanın parasını verdim. <sighs> Olmaz belki yarın. Şimdi derlenecek yarramın başı ne zaman okuyorsun sen de? Şunu yapmak istiyorum. Of. Evrenin en sıkıcı oyunu herhalde bu artık. Hadi ama kaç gün oldu ya. Toplayabiliriz. Aynen yemek yiyeceğiz. Gel aç köpek kadar açsın ya. Mutsuzlaşıp durma. Besleyeceğim seni, kes sesini. Ya besleyeceğim, beni zorlamasın. Buradan gideceğim. Ya sıçın. Ama amcık ağızlı yemek yemiyorsun. Amına koyduğumun bebesi. Yemek yemiyorsun kanki. Yemek yemiyorsun. Mutfağa götürüyorum. Mutfakta yemek yok. Sopa var amına koyayım. Sopa var sopa. Siktirin gidin oyun oyun. <laughs> Neyse arkadaşlar şaka bir yana. Görüşürüz. Daha fazla böyle video için. Bu videoya bir otuz like gelsin. Ya da üf, siktir et ya. Üf, zaten kimse izlemiyor. Ben izliyorum amına koyayım. Hadi görüşürüz.